3 aylık yaz tatilinin ardından Çorum'da ilk ders zili çaldı ve 92.992 öğrenci ders başı yaptı. Yunus Emre İlköğretim Okulu'nda ilk ders günü nedeniyle program düzenlendi. Çorum Valisi Sabri Başgöy'ün de katıldığı törende öğrenciler, aileleri ve öğretmenlere motivasyon konusunda bilgilendirme yapıldı. Törene Başgöy yanı sıra Belediye Başkan Yardımcısı Zeki Gül, Milli Eğitim Müdürü Seyit Ali Büyük, İl Emniyet Müdürü Salih Erkan Tarancı, bazı kamu kurum ve kuruluşlarının müdürleri, öğrenciler ve veliler katıldı.
Sevgili öğrenciler, birinci sınıflarımız okula yeni başlamanın, diğer öğrencilerimiz de arkadaşlarına ve öğretmenlerine kavuşmanın sevinci ve heyecanı içerisindeler. Sizlerin sevincini ve heyecanının aynısını bizler de yaşamaktayız.
Bütün dünya koşarken biz kalmışız pek yaya. Köylerimiz okulsuz, şehirler okulsuzmuş. Anadolu bakımsız, anavatan yolsuzmuş. Atatürk bir gün çıkıp milleti kurtarmasa yüzyıllar bitmiydi bu tasa. Büyük bir ulus için geri kalmak ne acı. İlköğretim haftası bir savaş başlangıcı.
Öğrencilerinden Selda Doğan'ı şiirini okumak üzere buraya davet ediyorum.
Bugün kalplerde sevinç, gözlerde ışık dolu. Bizi aydın günlere çağırır okul yolu. Ders yılımız başladı, öğrenciye ne mutlu. Okuyan çocukların geleceği umutlu. Okuyanlar hayatta iyi güzel gün görür. Cesur ve güvenlidir, bilgisiyle övünür.
Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Seyit Ali Büyük'e davetlerimi arz ederim.
Bugün başlayan 2014-2015 eğitim öğretim yılında Çorum'da ilkokul ve anaokullarında 33.257, ortaokullarımızda 30.309, ortaöğretim kurumlarımızda 29.356 olmak üzere toplam 92.992 öğrenci ve 5.971 öğretmen ile eğitim ve öğretim hayatına başlıyoruz.
Vali Başgöy, Çorum genelinde yaklaşık 93.873 öğrencinin ders başı yaptığını söyledi.
Şimdi karşımda velilerimizi, anne ve babalarımızı görüyorum. Yavrularını getirdiler, okullarımıza teslim ettiler. İnşallah bugün olduğu gibi bundan sonra da en az haftada bir okul öğretmenleriyle, sınıf öğretmenleriyle, okul idarecileriyle yavrularımızın hem eğitim noktasındaki gelişimini hem de kişisel gelişimlerini çok yakından takip edelim.
Çünkü binaları yapabilirsiniz. En iyi eğitimi vermeyi hedefleyebilirsiniz. Ancak bu tek ayağı yok bunun. Aile ayağı var, öğrenci ayağı var, okul ayağı var. Üç sac ayağı var. Bu üç ayağın birbiriyle koordinasyonlu bir şekilde iletişim halinde, irtibat halinde daima olması gerekiyor. Değerli veliler, yavrularımızı kötü alışkanlıklardan korumak bakımından yakinen takip etmemiz gerekiyor. Muzır alışkanlıklardan çocuklarımızın karakter gelişimi ve kişisel gelişimini olumsuz etkileyecek, Allah korusun uyuşturucu, zararlı internet siteleri, madde bağımlılığı yapan maddelerden uzak tutulması noktasında yavrularımızı çok yakinen takip etmemiz gerekiyor. Sınıf öğretmenlerimize sık sık görüşmemiz gerekiyor. Çocuklarımız okula düzenli geliyorlar mı, gelmiyorlar mı? Bunu yakinen takip etmemiz gerekiyor. Buradaki üzerimize düşen vazifeleri de tam anlamıyla yaptığımızda fiziki mekanı olan okullarımızın da geldiği standart malum. Türkiye'de ve ilimizde eğitim ve öğretimi çok güzel bir seviyeye çıkarma ve çıkardığımız seviyeyi de devam ettirme imkanına kavuşuruz diye ümit ediyoruz. Değerli arkadaşlarım, Haziran ayından bu zamana kadar onlarca öğretmen arkadaşımız emekli oldu. Ve yüzlerce öğretmen arkadaşımız da yeni görevlerine başladı. Burada öğretmen arkadaşlarımızdan ve idarecilerimizden 40 yılında emekli olan var, 35'te var, 30'da var. Uzun bir süre eğitim ve öğretim hayatına katkı vermek suretiyle görevlerini bir hakkın tamamlayan ve emekli olan idareci ve öğretmen arkadaşlarımıza bundan sonraki hayatlarında sağlık ve afiyet diliyorum aileleriyle birlikte. Yeni görevlerine başlayan ve atanan öğretmen arkadaşlarımıza da başarılar diliyorum. Aynı zamanda bu yeni atanan arkadaşlarımıza gerek okul idarecileri gerekse kıdemli öğretmenleri lütfen rehberlik yapsınlar. Onların yetişmesi noktasında üzerlerine düşenleri yapsınlar istiyoruz. Bir de bundan öte okullarımızda görev yapan öğretmen arkadaşlarımızı, yardımcı idarecileri ve okul idarecilerini tebrik ediyorum. Yeni eğitim ve öğretim yılının onlar için hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah kazasız, belasız ve başarılı bir şekilde Ana sınıfında başlayan, ilkokulda devam eden ve 12. sınıfa da devam eden yavrularımızla beraber hep birlikte Çorum olarak başarılı bir eğitim ve öğretim sezonu geçiririz ve 2015 yılı Haziran ayında yeniden bir kapanış yaparız diye ümit ediyoruz. Ve buradan tekrar kıymetli ve sevgili velilerimize sesleniyorum. Sizler için de yeni eğitim ve öğretim dönemi hayırlı ve uğurlu olsun. Yavrularımız için, sizin yavrularınız için yeni eğitim ve öğretim yılı başarılı geçsin, hayırlı ve uğurlu olsun. İnşallah hep birlikte idarecileriyle, milli eğitimdeki üst yöneticileriyle, okul yöneticileriyle, yardımcı yöneticilerle ve öğretmenlerle beraber bu yavrularımızı birkaç basamak daha yukarı çıkarma istikametinde yeni eğitim ve öğretim yılında gayret göstereceğimizi ve arkadaşlarımız tarafından gayret gösterileceğini bilmenizi istiyorum.